Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. yirmi dokuz Eylül beş Ekim haftası tabii ki İkizler Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Ayrıyeten birinci kanalım da var. Oraya da Ekim ayı tarot yorumlarınızı paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Ee, arkadaşlar bireysel danışmanlık veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Kanalımı abone olup beğeni, beğeni yapıp ve yorum yap, yazarsanız da çok sevinirim. Ben yorumlarınızı okuyorum ve çok da mutlu oluyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar imaja bırakıp veya da yorumlarınıza yazı yazarak cevap vermeye çalışıyorum. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Tabii ki orada bu videoları H P yapın diye bir yazı geliyor. Herhalde haftadan haftaya tekrarlanıyor. Orada da puan vermek isteyen gönül dostlarım puan verebilir. Ee, şöyle bir baktığımda böyle bir sanki dışarı mı, haneye mi, bir geleniniz mi var? Ee, biriyle bir oturup bir şeyleri böyle sakin bakın uzakta, yani içinizde değil de iç kısmında değil de biraz daha köşelerde konuşmayı tercih ettiğiniz bir konu olabilir. Ee, bu konu biraz sizi, yani burada bakın bu biraz gizli saklı bir konu olabilir aile içinde. Burada da bakın çok büyük böyle bir direk olabilir, ne bileyim dikili taş olabilir gibi bir yerde de işiniz onun olacağı gözüküyor. V harfi var arkadaşlar. Yani bunu halletmeniz gerekiyor. Zamanı dolmuş bir işinizin olduğu gözüküyor. Ee, yine burada bakın bir e, karşı tarafı işaret gösteren bir durum olabilir. İşaretler bu dönemde sizin için çok önemli olabilir arkadaşlar. Onlara da biraz daha dikkat etmekte fayda var. Burada aile içinde özellikle bir para konusunda yani böyle bir sorun yaşayacağınız gözüküyor ve bu olay çok konuşulacak. Burada aslında sanırım ya gözünüzden kaçtı ya unuttuğunuz, ödemediğiniz bir durum olabilir. İcralık bir konunuz olabilir ve bu konuyla ilgili yani hani şok olacaksınız mı, şaşıracak mısınız? Aa, nasıl unuttum, nasıl olur? Ve daha sonra bu olay çok çok konuşulacak gibi gözüküyor. Aslında burada e, ne kadar zikzaklı da olsa yollarınız, gene de bakın burada birini de zor böyle tutuyorsunuz. Birinin çok öfkelendiği, belki de bu duruma kızdığı gözüküyor. Ve burada da iki insan var ve karşı tarafa böyle kolunu mu elini mi böyle göstererek konuşuyor. Yani gözdağı vererek ya da tehdit ederek bir konuşmanın olduğu gözüküyor.
E, bu sürede size yalan söylenilebilir. E, sizden bir şeyler kaçırılabilir. E, e, bu sizin nasibinizi bir başkaları göz koyabilir. Bu tür olaylarla biraz mücadele edeceğiniz bir süreç yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Yani birileri yalan konuşuyor, hakkınıza giriniyor. E, bunu belki fark edip de fark edeceksiniz. Ama biraz daha daha e, çok şey e, gittikten sonra olabilir. Birçok şey gittikten sonra bunu fark edeceksiniz gibi gözüküyor. Ama yine de burada arkadaşlar size daha sonra belki de çok güzel bir kapının açılmasıyla e, bu durumların geride kalacak, geride kalacağını, artık yeni bir hayata doğru yelken açacağınız gözüküyor. Ama çok stresli olacaksınız. Hane içinde aileden de bir insanın hasta olduğu gözüküyor arkadaşlar. Sağlık sorununun çok olduğu ve o kişinin, kişinin hayatında e, yani belki de beklemediği bir sağ, daha hafife aldığı ama hiç öyle olmadığı bir sağlık sorununun çıkacağı gözüküyor. Ee, aşırı derece çok stres yapmaması gerektiğini, biraz daha e, hayatı böyle bakın. Burada bir de kalp çıkmış arkadaşlar size. Bakın karşılıklı biriyle karşılıklı konuşup e, karşı karşıya böyle bir anda evlilik kararı alacaksınız. Bu kişiyle yolda veya da bir yolculukta karşılaşacaksınız gözüküyor. E, kalbe bakın ya, çok harika. Dolu bir kalp ve karşılıklı. E, karşılıklı bir aşka düşeceksiniz ve geride her şeyi geride bırakır gibi e, böyle yeni bir hayata doğru yelken açacaksınız. E, sağlık sorunları olan o kişinin biraz daha hani içinde dikkatli olması lazım gibi gözüküyor. Eğer bu konunun üzerine düşerse e, sağlığına kavuşacağını da düşünüyorum gibi geldi bana. Evet, içinizdeki sıkıntıların gitmesi artık sizi biraz ferahlatırken burada e, ne kadar da bulutlar olmuş olsa veya çevrede ne kadar e, yaşanan olaylar olmuş da olsa siz onlara biraz daha uzaktan bakacaksınız veya karışmayacaksınız ama yine de her şey bir sakinlik var. Daha sakin bir ortam, daha sakin, huzurlu bir sürece gireceksiniz. Ee, burada gördüğüm kadarıyla devletle işiniz olabilir bakın. Asker gibi duruyor burada. Devletle bir işiniz var arkadaşlar. Uzun süredir bu işiniz bir türlü karşınızdaki kişiyle anlaşamadığınız, Ee, bakın karşılıklı oturuyorsunuz, belgeler veriyorsunuz. Bir türlü anlaşmaya varamadığınız gözüküyor. Ve karşıdaki kişiyi e, burada e, ondan sonra efendim sizi e, yalan söylediği, sizi kandırmaya çalıştığını, yalan söylediğini daha sonra fark etmişsiniz gözüküyor. Hani ben şöyle yapacağım, vereceğim veya e, tamam e, ben buna kabul ediyorum ne demişse size yalan söylemiş. O an sizi e, ikna etmek, kandırmaya çalışmış. Ama sizin artık buna kanılacak hiçbir şeyiniz yok ve herkes ne olursa olsun ya cezasını çekecek ya da hani hakkımı neyse onu verecek bir kıvama gelmişsiniz. Ama çok uzun bir süredir, belki kış ayından beri, belki daha yani sürekli böyle e, yalanlarla, sürekli böyle kendini mağdur göstererek ertelenen ve anlaşmaya varamadığınız bir işinizin olduğu gözüküyor. Bakalım arkadaşlar kartlar ne diyecek? Birinci kart ne dedi? Bakın aynen. Hapishane olabilir. Ondan sonra ne bileyim bazı şeyler çok fazla e, durağan bir enerjisi olabilir. İlerlemiyor olabilir. Ondan sonra e, uzuyor olabilir bir türlü. E, ondan sonra ya burada buradaki durum veya askıda kalmış olabilir. E, biraz daha durağan bir enerjinin olduğu gözüküyor arkadaşlar. Hareketsiz. Asa üçlüsü de burada. Evet. Yine bir bekleme. Yine bir bekleme. Bu durumun bitmesini belki bekliyorsunuz. Ha, soru tatlıya bağlanacak bakın. Burada kupası geldi. Sonu tatlıya bağlanacak. Evet. Beklediğiniz her neyse, ne kadar da uzasa sonu tatlıya bağlanacak dedi. Bu memnun olacaksınız dedi. Yani sonu memnun kalacaksınız. Ee, burada burada Nergis Perisi sizi burada destekliyor, koruyor. Seni destekliyorum diyor burada da Nergis Perisi. Ee, özellikle seni burada böyle askıda bırakan, seni desteklemeyen, seni belki de geriye de geriye çeken her neyse bu konuları e, bu, bu durumdan çık diyor burada. Yeni başlangıçlara doğru e, çık, e, belki de yeni fikirler gelecek. Yeni bir anlaşma yapacaksınız. Belki yeni bir fikir gelerek bu konu yeni başlangıç yaparak başarı çok yakında diyor. Yani demek ki sizin belki de bu uzun süren bir duraklama dönemi yaşatan, bir türlü ilerlemiyorsunuz, yerinizde duruyorsunuz olabilir. Ama aklınıza çok iyi bir fikrin geleceğini, bu fikir size yeni bir başlangıcı yapacağınızı gösteriyor arkadaşlar.
Ve bu yeni başlangıç size çok büyük bir başarıyı da getirecek diyor. Evet. Yıldızlar Gecesi diyor ki burada kabul. Yani burada sen elinden geleni yapmışsın. Artık bir şeyleri kabule geçiyorsun. Olan olduğu gibi, olmayan olmadığı gibi. Dileklerini dilediğin, dualarını yaptın. Elinden her ne geliyorsa yaptın, gökyüzüne, e, Rabbinden, Rabbine e, gönderdin. Her şeyi yaptın. Belki yardım içinde dilekler diledin. Artık kabule geçiyorsun. Yani kabule, kabule geçip ve beklemeye bırakıyorsun. Artık olursa olur, olmazsa olmaz. Bir kabule geçmek olacak orada. Burada arkadaşlar toprak ruhu sana diyor ki istikrarlı ol diyor. Yani istikrarlı ol ve sen istikrarlı olduğun sürece de ne olacak? Tabii ki buradaki durum hayatında neyi düşünüyorsan, neyi plan yapıyorsan içinden, e, içindeki o güce güvenerek ve burada o güvenerek e, ve istikrarlı olarak o güç artacak arkadaşlar. O güç artacak ve sen burada çok istikrarlı bir şekilde davranacaksın. Ve bu istikrarlı bir şekilde davranmak, toprak nedir? Besler insanı. Toprak nedir? Şifadır. Ve bu durum seni besliyor aslında, farkında değilsin diyor. Farkında değilsin belki de ama bu durum seni besliyor ve e, senin için daha iyi olacak diyor kupasıyla. Daha çok sevineceksin. Belki geç olabilir ama güç olmasın diye. Belki e, imkansız olabilir. Belki bir türlü olmuyor olabilir. Ama diyor ne olursa olsun sen kararlı ol, istikrarlı ol ve kendi o gücüne de güven. E, sonu hayırlı olacak. Sonu memnun edecek seni. Buradaki durum bunu söylüyor. Sonunda, e, sonu da iyi olacak. Her neyse ki durumunuz, içindeki yaşadığınız sıkıntınız diyor. Evet arkadaşlar böyleydi. Ee, belki kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.